Merhabalar, ben Çevik Sivri. Bugün size Instagram'da nasıl birini tavlayacağınızı anlatacağım. Bir video izliyordum ve adam diyor ki işte hani soğuk yap, o gelire getiriyor. Ne diyor? Ha, fiziğini beğendim mesela, git diyor diğer şeye, işte diğer attığı story'e. Ondan sonra orada zaten başka bir şey atar. Sen de ona bir şey yazarsın falan. Kendiniz olun amına <laughs> koyayım. Kendiniz olun. Bir kere kendiniz olun. Yani tek amacınız adam sikmek olmasın. Tamam mı? Bence birini bulursunuz. Yani yok işte limon atıyorlar. Yok işte başka bir şey oluyor falan. Olmuyor, olmuyor. Olmuyor. Gidin kendiniz olun. Yeter artık. Öyle. Bye.